Hayırsever Lütfi Abay İlköğretim Okulu'nun değerli gençleri, hepinizin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim yılını tebrik ediyorum. Özellikle Osman Çelik hocamızın sınıfının göstermiş olduğu performanstan dolayı da onları da ayrıca tebrik ediyorum. Çıkarmış oldukları Tomurcuk gazetesiyle ve, e, üçüncü yılını doldurduğu Tomurcuk T V ile göstermiş oldukları başarıların daha da artacağına eminim. Ve bu bağlamda da Osman Çelik, e, beyefendinin yapmış olduğu, kendisini çocuklara adamış olduğu bu, e, işlemlerde başarılar diliyorum. Çocuklar, durumunuz böyle güzel gittiği sürece de ben de sizlerle övünüyorum. Ve iki bin yirmi altı yılının tatilinde sizleri Çanakkale götü-, Çanakkale gezisine götürmeyi planlıyorum ve düşünüyorum. Hepinize sağlıklar, mutluluklar, afiyetler diliyorum. Hoşça kalın, başarılı yıllar diliyorum.
Tomurcuk T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Ayşe Meyra Tuzartuç. Sınıfımızın penceresine bir yavru güvercin kondu. Sınıfımızın camına kuş kondu. Bugün yeni bir atasözü öğrendik.
Bugün yeni bir atasözü öğrendik.
İyi dost kara günde belli olur.
İyi dost kara günde belli olur.
İyi dost kara günde belli olur. İyi dost kara günde belli olur. Günlüklerde bakalım ne var.
on yedi Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba. Sevgili günlük, bugün şenlik vardı. Yüzümüzü yüz boyasıyla ablalarımız boyadılar. Ok attık, dans yaptık. İyi geceler canım günlüğüm.
Sevgili günlük, bugün Trabzon oynadık.
Sevgili günlük, bugün paylançolar geldi. Çok eğlendim. İyi geceler günlük.
Sevgili günlük, bugün paylançolar geldi. Yüzümü boyadım. Sonra bir şaşırdım. Oyunun bir tane topu başka bir bahçeye gitti. İyi geceler.
on yedi Eylül sevgili günlüğüm. Bugün kardeşimle evcilik oynadım. İyi günler günlüğüm. Sevgili günlük, bugün okulda şenlik vardı. Ok atma.
Sevgili günlük, bugün annem anneannemlere gittik. İyi geceler günlük.
Sevgili günlük, bugün dersimi yaptım. Oyun oynadım, eve geldim. Kitabımı okudum. Ok e, ve bugün
Paylançolar gel.
Sevgili günlük, bugün teyzem geldi. Oyun oynadım, iyi geceler günlük.
Sevgili günlük, bugün çocuk çok eğlendik. Ben aslan oldum. İyi geceler günlük.
Sevgili günlük, bugün dedem bana yüz T L verdi. İyi geceler günlük. Sevgili günlük, bugün okulda gösteri oldu. İyi geceler günlük.
Sevgili günlük, bugün arkadaşımla akşam camiye gittik. İyi geceler günlük.
Sevgili günlük, bugün okulda şenlik vardı. Şenlikte çok eğlendim. İyi geceler.
Sevgili günlük, bugün okulumuza palyaçolar geldi. Ok attım.
Sevgili günlük, bugün kuzenim bize geldi. Çok mutlu olduk. İyi geceler günlük.
Sevgili günlük, bugün çok eğlendim çünkü okulumuzda şenlik vardı.
Sevgili günlük, bugün çok eğlendim çünkü palyaçolar gelecek. Okulda hayat var. Okulu çok seviyorum. Okul olmasa ne yapardık? Okulda çok mutluyum çünkü eğleniyoruz.
Yanaklarımdan belli. Çünkü hep beslenmede her şeyi yiyorum.
Okulda hayat var.
Okulda hayat var. Okulda tazı gibi koşarım.
Saçların güzel olmuş mu?
Okulda hayat var. Herkese esans getirdim. Okulda hayat var. Çalışa çalışa okul birincisi olacağım. Gündüz öğretmen, gece kurt olanlar var. Okulda hayat var. Ayakkabım şekil önümden çekil. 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 Haberlerimizin sonuna geldik. Hoşça, hoşça kalın. Tomurcuk T V'de kalın.
Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün, bir gün ölürsün. Dünya kadar malın leyli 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 leyli. Olsa ne fayda, söyleyen dillerin söylemez olur, söylemez olur. Bülbül gibi dilin olsa ne fayda, olsa ne fayda. Söyleyen dillerin söylemez olur, söylemez olur. Bülbül gibi dilin olsa ne fayda, olsa ne fayda.
Söz söylersin, söz içinde sözün var.